Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, bu bölümde ev yapmayı planlıyorum. Birazcık ama taştan eşyalar yapalım. Sonraki bölüm madene inip demir set olacağım. Sonra etrafta biraz doluş, do- dolaşacağım. Tarla yaparım. Ee, sonra elmas set yaparız. Etrafta bayağı dolaşırız. Bir daha evi kullanmayız büyük ihtimalle. Çünkü bu mod paketinde bayağı şey var. Modlu bu arada arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz dedim ama mod da var. Şöyle alalım. Arkadaşlar bu arada bayağı bir mod var. Modların linkini en son bölümde de koyabilirim. İlk bölümde de koyabilirim. Ortada da koyabilirim. Arkadaşlar ne zaman koyacağım belli olmaz modları. O yüzden e, modları paylaştığım videonun videoda ortasında bir yerde söyleyeceğim modları paylaştığımı. Bu mod paketini paylaşacağım ama e, bilgisayar çöktüğü için küfür etmeyin bana. Çünkü biraz şey bir mod paketi. Buraya ben neden atladım ki? <laughs> Şu an neden yaptığımı sorguluyorum. Hop. Arkadaşlar CurseForge'u kullanıyor musunuz bilmiyorum ama CurseForge diye bir site var modların falan olduğu. Orada bu mod paketini paylaşabilirim belki. Ama paylaşmayabilirim, belli olmaz. Ama bur- orada da paylaşırım, link de bırakırım. CurseForge için de link bırakırım. Bir de e, Discord şeyi e, şey yapabiliriz. Kanalı açabiliriz. Kanalı açtığımızda da açıklama linkine koyacağız. Hem bütün videoların açıklama linkinde olacak kanal. Discord. Bu ne? Silver. Silver'dan ne yapılıyor? Ayakkabı yapılıyor. Artı sıfır iki can diyor. Yani dört, sekiz. Neredeyse bir can gelecek. Ha, bir tek ayakkabıda mı var o özellik? beş demiriz. Az ama idare edebilir yani. Güzel bir şey. Kullanılır. yedi vuruyormuş. Yani aslında tahta gibi.
İlk başta görünen neydi? Bunlar farklı o ilk başta görünenle. Bu Silver Boots. O neydi? Bunlar bak, bu da Silver Boots. Bunların ikisinin bir farkı var. Bu mesela daha iyi Silver. Bu da böyle yapılıyor. O da öyle yapılıyor. Ne alaka? Acaba bu hangi Silver'dan? Çok saçma oldu. Şimdi hız kaç saniyelik vermişler? Hala devam ediyor. Çukura atlamak hem kötü hem iyi oldu. Şunu takalım, güzel. Bunları alalım. Bunu buraya koyalım. Ee, bunu şöyle atalım. Zaten kullanmayacağız. Sonra burada gereken bir şey yok galiba şu anlık. Şöyle arkadaşlar, yemek yiyince ne kadar e, doyuracağını da gösteren bir mod var. on altı demirimiz oldu bu arada. Ama demir kask artık işimize yaramaz. Zaten bir tane yok değil mi? Hayır var. Yok değil mi? Var. <laughs> Tamam. Aa, şey modu var, doğru. Onu unuttum. Arkadaşlar şöyle bir mod var. Yalnız seed güzel. <laughs> Yani modsuz olarak da güzel seed. Ee, bunu daha önce gördüm. Baş, başka bir mod paketinde vardı. O yüzden biliyorum. Ona çok yaklaşmayacağım dedim ama o bana yaklaştı. Ee, yavaşlık veriyor arkadaşlar. Yavaşlığın bitmesini bekleyeceğim. iki bir. Sonra kaçacağım. Run. <laughs> Kaç. Arkadaşlar çok hızlı yürüyor bu. O yüzden kaçabileceğim mi? Tamam, kaçtım. Şu kalmış. Bu, burayı yağmalamamışız daha. Burayı da yağmalamışız. Arkadaşlar köyü silip süpürdük. Dur bakayım. Güzel. Benim yani demir harcamaktan daha mantıklı. Oy, kova var zaten burada. Çok iyi. Arkadaşlar şu mod göstereyim. Ben şu an mouse'a diye tıklam. Pardon. Yanlışlıkla oldu. Gel buraya. Ya.
Böyle tırr diye tıklamıyorum mouse'a. Ben orada basılı tutuyorum. Direkt tıkladığım şey geliyor. O modu unutmuştum. Ee, o modu söyleyebilirim arkadaşlar. Mod paketini komple söylemeyeceğim de o modu söyleyeceğim. Adı Mouse Tweaks galiba. Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ben de. Merdivenden az önce galiba bug oldu. O yüzden daha hızlı indim. Öyle bir mod kurduğumu hatırlamıyorum çünkü. Ee, arkadaşlar yetmiş beş tane mod var. Normalde yetmiş beş tane mod yani biraz az gelebilir ba-, bazı kişilere. Ama bence çok. Aynı zamanda, e, yetmiş beş tane mod var ama bu yetmiş modun ellisi boss modu, yirmisi yardımcı mod, beş tanesi de böyle oyunu kastıracak modlar. Yani büyük modlar. O yüzden arada bir kasıyor arkadaşlar oyun. Zaten fark etmişsinizdir siz de. Şunu şöyle şöyle. Şimdi ben bunu böyle yaptığımda bu mu? Bu geliyorsa güzel. İşte bu güzel. Peki bu sıfır iki veriyor. Bu kaç veriyor? Bu vermiyor. Bazıları veriyor, bazıları vermiyor. O zaman bizim bence iki, ta-, iki tane daha bulalım ya. Arkadaşlar balta yaptım ama hmm, gravel. Arkadaşlar yakıp direkt pişmiş yemek al- almak istiyorum da zaten yemeğimiz var ama ne olur ne olmaz, bayağı yemek var. Ama yani arkadaşlar bu seri olduğu için uzun sürecek. Mesela az önce dondu arkadaşlar, bir havada kaldık. Onun işte mod paketiyle alakası var. Büyük ihtimalle yakınlarda böyle bir boss falan var. O kadar çok boss modu var ki yakınlarda boss olmamasının imkanı yok şu an. Bir de Ice and Fire modu var arkadaşlar. Ice and Fire modunda sular biliyorsunuz ki <laughs> ya oynadıysanız daha önce biliyorsunuzdur zaten. Suların içinde sürekli yaratık çıkıyor. Yaratık çıkmadığı zamanlar şanslı sayılıyorsunuz Ice and Fire modunda. O yüzden sularda kasıyor diyecektim ki zaten.